Arkadaşlar selamlar. İnanılmaz heyecanlıyım ve bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Yaklaşık iki yıldır yetkili satıcısı olduğum markamdan bugün büyük çaplı bir sipariş geçtim arkadaşlar. Bu siparişin bugün geçilmesinin sebebi tabii ki de Q dört dönemi. Biliyorsunuz dördüncü çeyrek Amazon'un son üç ayından ibaret ve daha fazla müşterinin geldiği bir dönem arkadaşlar. Bu videoyu açıkçası insanlara, Amazon'da yetkili satıcı olmak isteyen insanlara, girişimci arkadaşlarımıza ilham kaynağı olabilmek için kısa bir video niteliğinde YouTube'da paylaşacağım. Şimdi Q dört dönemiyle alakalı bilmeniz gereken bazı kısımlar var arkadaşlar. Hazır bu videoyu çekmişken sizlere bundan da bahsetmek isterim. Arkadaşlar Amazon'da Q dört biliyorsunuz Ekim, Kasım, Aralık aylarını, yani dördüncü çeyrek dediğimiz dönemi kapsıyor. Burada diğer dokuz aya istinaden bu aylarda Amazon'da daha büyük bir trafik oluyor arkadaşlar. Bunun birden fazla sebebi var aslında. Fakat ben size en önemli üç sebebini burada sıraladım. Bakın burada karşılaştırmalar var. Q dört ile diğer dokuz ayın karşılaştırması var. Birincisi talep patlaması arkadaşlar. Black Friday, Cyber Monday gibi önemli alışveriş sezonlarının bu döneme denk geldiğini söylemek isterim. Diğer dokuz aylarda da, diğer dokuz ayda da talep genellikle daha dengeli ve öngörülebilir seyrediyor. Sezonluk küçük pikler olsa da Q dört seviyesine ulaşamıyor arkadaşlar. İkinci kısım ise satış hacmi ve ciro. Q dört döneminde Amazon yıllık gelirinin yaklaşık yüzde otuz beş veya kırkını bu dönemlerde gerçekleştiriyor arkadaşlar. Aslında matematik bakımından, matematiksel bakarsak çok da bir değişiklik olmuyor gibi düşünün. Fakat kümülatif toplam yüzde altmış altmış beş olsa da ay bazında çok daha düşük oluyor dokuz, dokuz, diğer dokuz aya göre, bilginiz olsun. Yani Q dörtte aslında insanlar bir alacağı üründen dört tane beş tane satın alabiliyorlar, bilginiz olsun. F B A ve lojistik baskısı kısmında da Amazon depolarında yoğunluk zirve yapıyor arkadaşlar Q dört döneminde. Zaten herkese şu mail gelmiştir. Ekranı da yansıtacağım şimdi bu maili. Amazon Seller Central üzerinden Q dört dönemi yaklaşıyor şeklinde bir uyarıda bulunan, içeriğinde uyarı olan bir mail gelmiştir size. E, F B A ücretleri, özellikle Holiday Peak ücretleri daha da yüksek olabiliyor. Hatta müşterilerin iade süreleri de uzatılabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela Kasım sonunda sattığınız bir ürünün otuz günlük iade hakkı varsa müşteri bunu mesela otuz bir Ocak'a kadar çekebiliyor Amazon. Bilginiz olsun. Yani ürün size kırk beş gün sonra, elli gün sonra bile iade gelebiliyor. Bilginiz olsun. Bu müşteri memnuniyeti odaklı bir dönem. Satıcıların da aslında birden fazla müşteriye ulaşabileceği, ürünlerin satışlarını artırabileceği, hatta yeni yeni markaların ortaya çıkarak yeni patlamalar, yeni oluşumlar veya işte köşe kapmaca oyunu gibi herkesin bir köşeye oturabileceği bir dönem arkadaşlar burası. Birçok kişi bakımından, hem müşteriler hem tedarikçiler hem markalar bakımından hem de bizim gibi Amazon satıcıları bakımından çok önemli bir dönem, bilginiz olsun. Umarım bu videoda sizlere ilham kaynağı olur. Görüşmek üzere.